Arkadaşlar selamünaleyküm. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Diyanet Elif Ba on birinci ders ile sizlerleyim. Bu dersimizde şimdiye kadar gördüğümüz konular ile alakalı alıştırmalar okuyacağız inşallah. Dersimizin okunuşuna geçmeden önce şunu da ifade etmek isterim ki şayet bu alıştırmaları okumakta zorlanırsanız önceki derslerimizi tekrar etmenizi öneririm. Şimdi dersimizin okunuşuna geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Beyne, raybe, hamdü, yevmi, aleyhim, gayri, gaybi, qablike, unzile, ileyhi. Bu kelimenin sonunda gördüğünüz bu harf zamir olan H'dir. Şayet bu harften önceki harf cezimli ise bu harf uzatılmadan okunur. Şayet bu harften önceki harf harekeli olursa o zaman bu zamir de uzatılarak okunur. Bu kelimede zamirden önceki harf hareketsiz olduğu için zamiri uzatmadan okuyoruz. İleyhi, müflihu, yunfiku, enzerte, lem tunzir, istevkade, enfusehum, yeş'uru, yahda'u, yekzibu, yubsiru, ya'lemu, muslihu, ma'akum, rabihat, meseluhum, müfsidu, kemeseli, terakehum. Şimdi baştan başlayarak detaylara girmeden dersimizi bir kez daha tekrar edelim. Beyne, raybe, hamdü, yevmi, aleyhim, gayri, gaybi, qablike, unzile, ileyhi, müflihu, yunfiku, enzerte, lem tunzir, istevkade, enfusehum, yeş'uru, yahda'u, yekzibu, yubsiru.
Ya'lemu muslihu ma'akum rabihat meseluhum müfsidu kemeseli terakehum. Evet arkadaşlar, an itibariyle on birinci dersimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Derslerin devamını takip edebilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.